Arkadaşlar böyle şimdi yıkanırken tabii ki lavabonun içine düştü şuraya.
Lele bu değil, lavabo.
Lavaboya düştü pardon. Durun bir hemen göstereyim. Iplak hem de. Gösteriyorum hemen. Burada. <laughs> Dur ben çıkayım.
Suyunu alayım annem, dur.
<laughs>
Dur aşkım. Suyunu alayım, suyunu, suyunu, suyunu.
Arkadaşlar like atın bu arada.
Elleme, elleme, hayır.
Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın ha. Söyleyeyim. O yüzden böyle durdurdum.
Şibi. Su ördeği misin sen ya? Sen ördek mi? Bibicin cennetin boynunu boynunu yerim senin.
Ya vallahi ki de ördek midir nedir?